Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Geçtiğimiz saatlerde Türkiye Rekabet Kurumu Apple'a soruşturma başlattı. Bu son bir yıl içerisinde başlattığı ikinci soruşturma oldu. Türkiye Rekabet Kurumu Apple ve bazı ikinci el telefon yenileme merkezlerine yönelik resmi bir soruşturma başlattı. Peki bu soruşturmanın detayları nasıl? Apple'ın başı neden derde girdi? Gelin detaylara bakalım. Türkiye Rekabet Kurumu'nun resmi açıklamasına göre Apple, Destek Bilişim, EasyCep Bilişim, Getmobil Teknoloji ve HB Bilişim hakkında soruşturma başlatıldı. Soruşturmanın odağında ise ikinci el telefon pazarı var diyebiliriz. Soruşturmanın iki ayağı bulunuyor. Kuruldan yapılan açıklamaya göre Apple'ın Türkiye'deki çeşitli satıcılardaki fiyatlara ve kampanyalara müdahale etmesi, ayrıca ikinci el durumundaki telefonları geri alım yapan firmaların fiyatlarına müdahale etmesi gerekçeleriyle soruşturma açıldı. Apple'ın 4054 sayılı rekabetin korunması hakkında kanunun ihlal edip etmediği tespit edilecek. Apple'ın yanı sıra yenilenmiş telefon pazarında faaliyet gösteren EasyCep, Getmobil, HB Bilişim ve Destek Bilişim şirketlerinde de soruşturma başlatıldı. Bu firmaların Apple koordinasyonunda geri alım fiyatı belirleyip belirlemediği incelenecek. Peki bu soruşturma Apple'ın başını nasıl derde sokabilir? Ne tarz bir ceza verilebilir? Aslında uzun zamandır gördüğümüz gibi yüklü miktarda bir para cezası uygulanabilir veya ikinci el pazarında büyük bir değişime gidilebilir. Kullanıcılar ise bu olaya farklı tepkiler veriyor. Kimileri Apple'ın pazarı korumak için agresif stratejiler izlediğini ve bu soruşturmanın yerinde olduğunu düşünürken, kimileri de yenilenmiş telefonların kalitesinin düşmemesi adına bu tür düzenlemelerin gerekliliğine dikkat çekiyor. Rekabet Kurulu dediğimiz gibi daha öncesinde 2024'ün Haziran ayında da aslında Apple'a bir soruşturma başlatmıştı. O soruşturmada Apple'ın App Store'da listelenen uygulamalara, uygulama içinde alternatif ödeme sistemlerini kullandırmaması, kendi ödeme sistemini dayatması sebebiyle başlatılmıştı. Böylelikle güncel olarak baktığımızda Türkiye Rekabet Kurumu tarafından Apple'a yönelik iki farklı soruşturmanın devam ettiğini de söylemek lazım. Peki sizce Apple gerçekten de rekabetin önüne geçen bir strateji mi izliyor yoksa kendi ekosistemini korumaya mı çalışıyor? Bu olayların arkasında sizce ikinci el pazarında büyük bir yenilik görür müyüz? Lütfen yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.